Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Ailemin Sohbet Günlüğü adındaki kitaptan okuyorduk. Geçen haftaki dersimizde aile içi iletişim, bundan okumaya başlamıştık. İletişim, bilgi, duygu, fikir, becerilerin çeşitli vasıtalar kullanılarak karşı tarafa aktarılması, iletişim buna deniyor. Ya da şöyle diyebiliriz, hani kişinin meramını, anlatmak istediği şeyi karşı tarafa aktarmasına iletişim deniyor. Şimdi bir insan niyetini, anlatmak istediği şeyi olduğu gibi karşı tarafa anlatmazsa işte bu sefer sorunlar başlıyor, problemler başlıyor. Neden? Çünkü karşıdaki insan seni anlamadı, niyetini anlamadı, ne yapmak istediğini anlamadı. O yüzden ailede birçok sorunun çözümü iletişimle oluyor. Yani eğer bireyler birbirlerini anlarlarsa, meramlarını karşı tarafa güzel bir şekilde anlatırlarsa işte o zaman birçok sorunu çözmüş oluyoruz. Şimdi burada birkaç mesele var, onları okuyalım. Şimdi şu söylemiş olayım önce. Buradan okumaya başlamadan önce. Mesela şu an kıymetliler işte bir fiyatların yükselmesini hepimiz görüyoruz, müşahede ediyoruz. Ondan sonra ama olay şu. Bir insanın hanımı ya da bir insanın kocası ya da çocukları, kızı, oğlu eğer evde kanaati gözetiyorlarsa, tok gözlülerse, şükür ehli ise yani o adama fiyatların yükselmesi dokunmaz. Değil mi? Yani illa önce ne olması lazım? Önce evdeki huzur. Yani hanımı diyorsa ki bey canın sağ olsun. Çocuklar diyorsa ki baba canın sağ olsun. Elhamdülillah şükrederiz, az yeriz. Ne olacak? Önemli olan senin yüzün gülsün diyorsa bak elhamdülillah işte huzur nerede başlıyor? Huzur ailede başlıyor. Ama insanın evdekiler işte eşi, çocukları veya koca da olabilir. Ondan sonra daha çok telaş yapıyorlarsa işte telaş, sıkıntı, stres o zaman evde başlıyor. İlla demek ki bakın huzurun temeli neresi? Huzurun temeli aile. Peki. Bir söz var bizim meşhurdur. İlla dinlemişsinizdir. Hatta değişik şekillerde söyleniyor bu da. Benim bildiğimi söyleyeyim.
Su istersin getirir avrat. Deh deme, estağfurullah. Su istemeden getirir avrat. Deh demeden gider at. Bir de hayırlı çıktı mı evlat, ne edeceksin düğünü, gir oyna çık oyna. Su istersin getirmez avrat. Deh dersin gitmez at. Bir de hayırsız çıktı mı evlat, ne edeceksin ölümü, gir ağla çık ağla. Şimdi bak ne kadar güzel demişler yani. Mesele burada bitiyor. Hep aile. Evet. Mevlamız Celle Celaluhu cümleye huzurlu, mutlu yuvalar nasip eylesin. Şimdi kıymetli müminler buradan okuyalım. Bakın iletişimden bahsettik. İletişim iki insanın birbirini fark etmesiyle başlar. Eve girildiğinde bir selamla, uzaktan bakıldığında bir gülümsemeyle iletişim kurulur. Kıymetliler şöyle. Şimdi diyelim ki babayız, evde çocuklarımız var. Yahut da çocuğuz, eve girdiğimiz zaman annemiz babamız var. Eve girdiğimiz zaman selamla giriyoruz, hatta öncesinde besmeleyle giriyoruz. O hadis-i şerifi okumuştuk. Efendimiz buyurdu ki bir insan eve girdiğinde besmeleyle girerse elbette şeytanlar o eve giremez. Ondan kaçarlar, o evden kaçarlar. Tamam. Besmeleyle girdik, selamla girdik. Ondan sonra evde kim varsa, küçükler için diyorum mesela çocuklarımız var veya torunlarımız var. İlla gidip bir öpelim. Gel bakalım yavrum, bir sarılalım, bir öpelim. Hocam ya kocaman oldular canım. 30 yaşında bizim kız, işte 35 yaşında bizim oğlan olsun. Git sarıl. Bak bu da bir iletişim yöntemidir. Emin olun her sarıldığınızda, çocuklarınızı, torunlarınızı her öptüğünüzde muhabbetin arttığını fark edeceksiniz. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir dizine Hazreti Hasan'ı oturtturmuş, bir dizine Hazreti Hüseyin'i oturtturmuş, bir birini öpüyor, bir birini öpüyor. Oradan birisi dedi ki Müslüman olmuşlar ama ahlak yeni yeni tesis ediliyor. İslam ahlakı. Dedi ki ya Resulallah dedi, benim de çocuklarım var ama dedi ben hiçbirini böyle kucağıma almış öpmüş değilim dedi. Efendimiz ne buyurdu ona? Sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senden merhameti aldıysa ben ne yapabilirim ki? Şimdi şunu anlıyoruz. Demek ki bir babanın veya bir dedenin çocuğunu, torununu öpmesi veya bir kocanın hanımını öpmesi demek ki neye işaretmiş? Muhabbete işaretmiş. Öptükçe ne artıyor o zaman? Muhabbet artıyor. Ziyade oluyor. İşte bir kız, bir oğlan annesine babasına karşı sevgisi artıyor. İlla eve gittik mi şöyle bir herkesi böyle gelin bakalım bir sarılalım. Ya çok özledim ben sizi. Hanım diyecek ki ya ne çok özledin. Namaza gittin geldin.
Olsun. İlla bakın iletişim sevgiyi belli etmekle başlıyor. Özledim canım, Allah Allah, sen benim eşimsin, sen benim çocuklarımsın, torunumsun. Değil mi? Yani neyle başlıyor? Sevgiyi belli etmekle başlıyor. Eşlerin birbirine güven ve sevgiyi hissettirecek söz ve davranışı aile içi huzurun teminatı olacaktır. Aile bireylerinin kullandıkları iletişim dili daima yapıcı, onarıcı ve saygınlığını koruyucu olmalıdır. İşte dediğimiz gibi kıymetliler, yani burada tabii biz erkeklere konuştuğumuz için, yani kocalara, babalara, dedelere konuştuğumuz için ben genelde bizden örnek veriyorum. İşte girdiğimiz zaman işte çocukları övmek, ondan sonra eşimizi övmek, övücü sözler kullanmak, yerici değil, uzaklaştırıcı değil. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Mesela burada söylüyor bakın, iletişim dili daima yapıcı, onarıcı ve saygınlığı koruyucu olmalı. Efendimiz ne buyurdu zaten? Aleyhissalatü vesselam, yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Bakın bunu Efendimiz 1400 yıl önceden söylemiş bunu. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Mesela bu dillerden bir tanesi nedir? İletişim dillerinden bir tanesi teşekkür dili. İlla mesela çocuğun sana su getirdi, çocuğun bir şey yaptı. Teşekkür ederim oğlum, teşekkür ederim kızım, teşekkür ederim hanım. İlla o teşekkürü dilimizden düşürmeyelim. İşte o yapıcı oluyor, onarıcı oluyor. Dikkat edelim. Mesela Efendimiz şöyle buyuruyor aleyhissalatü vesselam, insanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da şükretmesini bilmez. Yani ağzı alışması lazım teşekküre. Teşekkür etsin, teşekkürle beraber Allah razı olsun da desin. Yani dua etmeyi de bilsin ama teşekkür de etsin. Çünkü bizzat hadiste geçiyor. Öyle buyurdu Efendimiz, teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a şükretmesini de bilmez. Elbette evlilik hayatında istenmeyen durumlar, sevilmeyen tavırlarla karşı karşıya kalınabilir. Önemli olan her hal ve durumda sükuneti korumak ve yumuşak üslubu kullanmaktır. Bakın şimdi nasıl güzel bir örnek verilecek. Cenab-ı Allah'ın Hz. Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un yanına gönderirken ona yumuşak söz söylemesini istemesindeki hikmet, iletişimin muhatabı kim olursa olsun Müslümana yakışan kabalıktan ve çirkinlikten uzak olmaktır. Ya bakın Musa Aleyhisselam'ı kime gönderiyor Allah? Firavun'a gönderiyor. Firavun zalimin teki.
Değil mi? Zorbanın teki. Ama Mevlana buyurdu? فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ey Resulüm Musa, ey Resulüm Harun, ona gittiğiniz zaman ona yumuşak konuşun, tatlı dilli olun, güler yüzlü olun. Ya bir Firavun'a bile konuşurken eğer bir Müslüman güler yüzlü, tatlı dilli olacaksa şayet, ben şimdi evime gittiğim zaman hanımıma nasıl güler yüzlü olmam lazım? Çocuklarıma karşı nasıl güler yüzlü olmam lazım? İşte burada muhterem Müslümanlar şöyle sorunlar yaşanıyor. Mesela abimiz geliyor, diyor ki işte onu geçen haftalarda söylemiştik yine. Ya hocam diyor, böyle eve girdiğim zaman böyle bir anda parlayıveriyorum. Ondan sonra böyle bir anda bağırıyorum, çağırıyorum. Hanımın kalbini kırıyorum, çocukların kalbini kırıyorum. Ama istemiyorum da. Hani sonra çok pişman oluyorum gibi böyle dertleşiyoruz bazen. İşte birincisi eve girerken besmeleyi illa unutmayalım. Çünkü öfke şeytandandır. Efendimiz öyle buyurdu. Besmele ile girdiğiniz an şeytan sizinle eve giremez dedi. Ve kıymetliler, o eve girdiğimizden sonra işte selamı unutmuyoruz, çocukları öpmeyi unutmuyoruz ve devamlı şöyle yalvaralım Allah'a. Allah'ım üzerimize sabır yağdır. Ya Rabbi üzerime şefkat yağdır. Allah'ım üzerime merhamet yağdır. Üzerime sükunet yağdır Allah'ım diye böyle illa yalvaralım, yakaralım. Hani böyle bir anda öfkeleniyorsak, bir anda bağırıp çağırıyorsak illa bu duayı yapalım. Ev içinde yürürken, giderken, gelirken Ya Rabbi senden sabır istiyorum. Senden merhamet istiyorum, senden şefkat istiyorum Allah'ım diye illa böyle Mevlamıza yalvaralım, yakaralım. Evet. Neden? İşte neden? Örnek basit. Çok da güzel bir örnek. Şimdi karşındaki insan Allah korusun Firavun'dan daha zalim mi bir insan? Yani bu hem hanımın kocası için söyleyebiliriz hem de kocanın eşi için söyleyebiliriz. Yani Firavun'dan daha zalim değil. O zaman Allah Celle Celaluhu Firavun'a giderken bile yumuşak konuş, tatlı dilli, güler yüzlü ol diyorsa karşımızdaki elhamdülillah Müslüman. O zaman ona daha bir tatlı dilli, daha bir güler yüzlü olmak lazım. Gönül almak lazım yani. Mevlam bizlere nasip eylesin. İşte bakın burada ne diyor? Müslümana yakışan kabalıktan ve çirkinlikten uzak olmasıdır. Şimdi burada Yunus Emre'nin bir şiiri var. Tartışmada kullanılan dil sorunun çözülmesine ya da büyümesine sebep olur. Burada Yunus Emre Hazretleri ne güzel anlatmış. Diyor ki sözü bilen kişinin yüzünü a ede bir söz. A ede ak ede yani. Sözü bilen kişinin, sözü yerinde kullanan bir kişinin söz ne yapar? Yüzünü ak eder. Peki sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Pişirip diyen düşünerek konuşan demek.
Sözünü düşünerek konuşursa bir insan onun işi asan olur, kolay olur. O söz ne yapar? O adama yardımcı olur. Peki söz ola kese savaşı. Bu da kese, şunu soruyorlar bazen böyle. Kese derken hani para kullan değil yani. Yani savaşı bitirmek manasında. Söz ola savaşı bitirir. Söz ola bitire başı. Allah korusun adamın kellesini uçurur. Yani insana hata yükler, nispet yükler. Ondan sonra söz ala avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Ne güzel anlattı Yunus Emre Hazretleri. Şöyle hepsini bir daha okuyalım. Rabbimiz Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Sözü bilen kişinin yüzünü a ede bir söz, sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.